Vandallar, Gotlar, Moğollar. Tarihte duyduğunuz tüm barbarların önünü ilikleyeceği modern zamanın barbarı İsrail, barbarlığın son evresi için refaha girdi. Peki son 7 ayda Gazze'nin kuzeyinden başladığı soykırımda katliam ve yıkımdan başka ne kazanabildi? Gelin anlatalım. İsrail malum. Önce Kuzey Gazze'ye girdi. Saldırıları tanımlayacak tek sözcük barbarlıktı. Yetmedi, dünya tarihinin en korkunç gıda ambargosunu yaptı. Gazze'liler otları, hayvan yemlerini yedi, topraklarından çekilmedi. İsrail Kuzey Gazze'yi tamamen kontrol altına alabildi mi? Hayır. Katil sonra Han Yunus'a geçti. Haftalarca süren kara harekatı yürüttü. Evler, hastaneler, okullar, camiler ne varsa yerle bir oldu. Barbar gittiler sandı ama birkaç hafta içinde Filistinliler Han Yunus'a geri döndü. İsrail Han Yunus'u da kontrol altına alamadı. Şimdi sıra güneyde. Katliam ve yıkım için aylardır hazırlanan İsrail bu kez Refah'a girdi. Refah şu an dünyanın en kalabalık toprak parçası. Soykırımdan önce 280 bin kişinin yaşadığı bölgede şimdi neredeyse 1,5 milyon kişi var. Yani bu denli yoğun bir bölgede İsrail'in işi şimdi daha zor ve başarı olasılığı yine düşük. Katliamın 3. aşamasında ne refah alabilecek ne de rehineleri kurtarabilecek. Ve sonra katliamdan bir gün önce reddettiği ateşkes masasını muhtemelen kendi isteyecek. Bu kanlı soykırım bittiğinde İsrail mağlup, Gazze galip olacak. Siyonist işgali büyütmek için kuzu postuna bürünen ABD ise yıllardır çiğnediği Orta Doğu barışı sakızını bir daha ağzına alamayacak.